Herkese selamlar, saygılar. Bildiğiniz gibi Marvel sinematik evreninde 4. fazın başlaması biraz sancılı, ağrılı oluyor. Ama ne var ki pandemi sürecinde imdadına yetişen Disney, böyle Netflix gibi, Blutv gibi bir platform kurarak Marvel'a bir nefes oldu resmen. Disney Plus isimli bu platform aynı HBO Max gibi henüz ülkemizde yok. Niye yok onu da anlamadık. Hayır ne olur yani açıverseniz de herkes rahat rahat ne istiyorsa izlese. Kim bilir işin içinde nasıl salakça bir prosedür var da küfür ettiriyorlar kendilerine. Elbette çıkar kokusu. Umarız ülkemizde de kullanıma açılır bu platformlar ve herkes ne istiyorsa izler. WandaVision, Falcon ve Kış Askeri derken Loki'nin solo dizisinin geleceği de zaten bilinen bir durumdu. Hatta bundan sonra Hawkeye dizisinin geleceği de biliniyor. Sırasıyla WandaVision'ın ilk sezonu bitti. Falcon ve Kış Askeri'nin de birinci sezon bitmesine az kala Loki'den ikinci fragman yayınlandı. 11 Haziran 2021'de yayınlanması öngörülen diziyle ilgili sizlere hemen bir bilgilendirme videosu hazırlayalım dedik. Umarız beğenirsiniz. Ama ve lakin burada değinmemiz gereken önemli bir nokta var ki o da sizinle ilgili. Videoyu izledikten sonra eğer içinizden iyiymiş ya bu kanal, ne bileyim bir değişikmiş bunlar, bakayım ne demişler gibi şeyler söylüyorsanız ve yüzünüzde istemsiz bir tebessüm oluşuyorsa abone olun, beğenin, yorumlarda isteklerinizi yazın. Hep beraber geyiğimize muhabbetimize bakalım. Şu abone olmayan izlemesini de bir düşürelim artık millet, içlerimiz sıkıldı, daral geldi yeminle. Her neyse. Yayınlanan ilk fragmandaki hikaye şöyleydi. Endgame filminde sonsuzluk taşlarını toplamaya çalışan Yenilmezler ekibi Tesseract'ı ele geçirmek için zaman yolculuğu yapıp New York Savaşı'na dönmüştü. İlla bir terslik olacak ya işte, yan yattı, çamura battı, Hulk vurdu, Tony fırladı derken Tesseract Loki'nin önüne gelivermiş, yaramazlık tanrısı Tesseract sayesinde tertemiz sıvışmıştı. Buraya kadar sıkıntı yok. Zaten film sırasında ekip yeni bir çözüm bulmaya çalışırken çok da takılamadık oraya. Lakin hikaye orada başlıyor hacılar. Loki bilinmeyen bir gezegene düşüyor ve TVA tarafından yakalanıyor. Kimmiş bu TVA? Hemen onu bir anlatalım. TVA dedikleri şey yabancı adıyla Time Variance Authority. Türkçe ismiyle Zaman Değişim Kurulu. Yaptıkları iş zaman yolculuğu yapanları, zamanda değişiklik yapanları, kısacası zaman akışını kötü yönde etkileyenleri takip etmek ve engellemek. Loki de bu radara takılmış ve bu kurul tarafından yakalanmış. Çizgi romanlarda bu organizasyonun çalışanları da biraz ilginç. Mesela Kronometre isimli en alttaki çalışanlarının yüzü yok. Bayağı bildiğin yüzleri, suratları yok. Hepsi klon bireyler. Gerçi hemen hemen en alttan en üste bütün kurum çalışanları klon sayılır, o da ayrı konu. Kurumun başında Mobius denen bir abi var. Büyük ihtimalle fragmanda gördüğümüz dayı da Mobius karakteri. Bu kurul çizgi romanlarda Yenilmezlerden tutun da Fantastik Dörtlü'ye, X-Men'lerden daha farklı birçok kahramanı yargılamış.
Bunların dışında Dişi Hulk ve Iron Man'i tutuklayıp bireysel olarak gözaltına almış, sorgulayıp mahkemeye çıkarıp öyle salmış. Bildiğin evrenin hem polis karakolu hem de adalet sarayı gibi çalışıyorlar. Öyle kafana göre zamanı değiştirirsen, geçmişle ve gelecekle öyle oyun hamuru gibi oynarsan tepene çöküyor bu ekip. Yargılanıyorsun, zaman akışı düzeltiliyor ve ya hapsediliyorsun ya da serbest kalıyorsun. Şimdi de başrol kahramanımız Loki'yi biraz tanıyıp bizi nelerin beklediğine değinelim. Loki bir buz devi. O ilk Thor filminde gördüğümüz Laufey'nin oğlu. Aesir diye bir ırk var. Bu ırk Odin, Thor ve Heimdall'ın geldiği ırk. Loki, Aesir tanrılarıyla yaşanan savaşta Odin'e yardım etmiş. Yani aslında üvey oğlu filan değil. Zaten o zamanlar yetişkinmiş. Bu yardımından dolayı da Odin'in kan kardeşi olmuş. Şaka değil ha, bildiğin Odin'in kankasıymış. Neyse gel zaman git zaman kötülük ve kurnazlık tanrısı Loki milleti birbirine kırdırmış. Sonra da cezalandırılmış. Gördüğünüz gibi yok işte Odin onu bebekken buldu da Thor'un üvey kardeşi oldu hikayesi yalan dolan. Film evreni için kurulmuş bir düzmece. Fragmanda dikkat çeken durum şu. Loki yakalanıyor tamam ama çok zeki, kurnaz ve değişik yetenekleri olduğu için gel beraber çalışalım diyorlar. Fark ettiyseniz beraber bir yere gittiklerinde Loki'nin ceketinin arkasında varyant yazıyor. Bunun anlamı değişken demek. Loki olmaması gereken bir yer ve zamanda değişken olarak bulunuyor. Bozduğu zaman çizgisinde beraber düzeltelim diyorlar. İyi güzel de yine fragmanda dedikleri gibi Loki'nin en çok yaptığı şey milleti sırtından bıçaklamak. Anlaşılan o ki zaman çizgisini düzelttiklerinde Loki'ye de ihtiyaçları kalmayacak ve ya hapsedecekler ya da geldiği zamana geri gönderecekler. E bunu biz bile düşünüyorsak Loki hayli hayli düşünmüş. Tabii ki de kaçmaya çalışacaktır ve ilginç, değişik bir macera bizi bekliyor olacaktır diye düşünüyoruz. Aradan geçen görüntülerde bir sahne daha çok dikkat çekiciydi. Bir tane kadın tek başına bir yerde arkası dönük oturuyor. Ve ne hikmetse Endgame filminde ruh taşı için kendini feda eden Black Widow'a çok benziyor. Yanılıyor olabiliriz. Ama eğer yanılmıyorsak Natasha'nın ruhunun tutulduğu yere Loki'nin bir ara uğradığını görürsek çarşı pazar karışır gençler. Çünkü Natasha'nın yanına giderse neyi öğrenecek Loki? Thanos'un onu nasıl öldürdüğünü öğrenecek tabi. O saatten sonra o Loki bir daha döner mi normal zaman çizgisine? Mümkün değil. Sen olsan döner misin hacı? Dönmezsin. Bir de uçaktan para dolu çantasıyla atlama sahnesi var. Orada da kardeşim umarım ihtiyacım olduğunda beni duyarsın filan diyor. E kardeşim diye Thor'dan başkasına seslenmeyeceğine göre demek ki bu dizide beklemediğimiz veya bize fragmanlarda gösterilmediği için şaşıracağımız daha çok sahne yaşanacaktır. Bakalım neler olacak, merakla bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir fragman incelemesi ve analizimizin daha sonuna geldik. Umarız hoşunuza gitmiştir. Abone ol ve beğen butonlarına haddini bildirmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.